Hukuku istismar edenlerle demokrasiyi istismar edenler bir ve aynı kimselerdir. Aynı zihin dünyasına sahip oldukları gibi aynı güç ve iktidar saplantısı içindeki kimselerdir. Milletmiş, iradeymiş, insan haklarıymış, demokrasiymiş ikisinin de umurunda değildir. Bu anlamda Adalet ve Kalkınma Partisi ile DEM Parti birbirine en yakın iki siyasi partidir. Onları ayıran yegane şey günün koşullarında arızidir. Çünkü onları ayıran şeyler değil, birleştiren şeyler daha fazladır. Hem de çok daha fazladır. İki partinin de derdi kendilerine örtü ve payanda yaptığı kavramlarla ulus devletle ve cumhuriyetle hesaplaşmaktır. Bu konuda en büyük ittifak yine bu iki parti arasındadır. Geriye ne kalıyor? Hukuksuz devlet, demokrasisiz millet, kimsesiz cumhuriyet. Her fırsatta hatırlatacağım demiştim, burada da tekrar ediyorum. Unutmayacağız demiştim. İşte Dolmabahçe görüşmeleri de buydu. İşte Oslo görüşmelerini gölgeleyen sır perdesi de buydu. Hukuksuz devlet, demokrasisiz millet, kimsesiz cumhuriyet. Ve herkes kırmızı çizgilerden bahsederken bayrağın kırmızısına gölgeler düşüyor. Vatanın sınır çizgileri kırpılıp doğranmak istiyor. Hayır, Türk milleti demokrasiyi hak ediyor. Hukuku hak ediyor. Müstevlilere rağmen, terör sevdalılarına rağmen, zorbalara ve vandallara rağmen bunu başaracaktır.